Peki bu stres yönetiminde ilk akla gelen yöntemlerden bir tanesi nefes.
Evet, çok seviyorum.
Siz bunu önemsiyorsunuz biliyorum. Bize neler anlatacaksınız bununla ilgili?
Aslında ben e, solunum e, bize sunulmuş muhteşem bir fonksiyon olarak düşünüyorum ve inan ki e, tıp fakültesinde ben de solunum sistemini etkileyen hastalıkların tedavisini anlatırdım.
<laughs>
E, solunumun, fizyolojik solunum fonksiyonlarının, bizim nefes alış biçimimizin, veriş biçimimizin bizim sağlığımızla bu kadar ilgili olduğundan hiçbirimizin haberi yoktu. Dolayısıyla bu bilgiler de çok yeni yeni ortaya çıkıyor ve hatta vagusla ilgili yeni, e, yani vagusun bizim vücudumuzda olup biteni beyne iletmesi, kalp-beyin bağlantısı, burada vagus çok önemli. Bunları yönetebiliyor olmamız, bunların hepsi çok yeni bilimsel e, bilgiler. Solunumla ne ilgisi var e, dersen Hande'cim, biraz önce söylediğim o dengeyi yitirmiştik ve vagusu aktive etmeye çalışıyorduk ya. İşte bunu yapan en güzel fonksiyonumuz solunum. Çünkü şöyle bir e, durum var. Biz nefes alırken göğüs kafesimizin içinde bir takım değişiklikler oluyor. Bizim göğsümüzün içinde akciğerler ve kalp var. Onlar ikisi de hızlı hızlı çalışan organlar ve birbirlerini çok etkiliyorlar. Nefes alırken kalbimiz hızlanmaya başlıyor. Sempatik sistem devrede. Nefes verirken kalbimiz yavaşlıyor. Vagus devrede. Ama bu anlattığım şey sağlıklı ve soluk alışverişi yavaş olan birisi için geçiyor, geçerli oluyor. Yani biz böyle stresli koşturmaca içerisindeyken o kalp kendi kendine çalışıyor, akciğerler kendi kendine, vagus devreye girse mi girmese mi falan bir kargaşa oluyor. İşte bunu sağlamak ve vagusun nefes verirken devreye girmesini sağlayabilmek için solunum hızımızı yavaşlatmamız gerekiyor. Ne kadar? Nefes veriş süremizi en az dört beş saniye uzatmamız gerekiyor. Bu da aslında genel solunum siklusumuzu azaltmak, yavaşlatmak demek. Yani bilimsel çalışmalar ideal olarak e, solunum hızımızı dakikada altıya, dört ila yedi arasında değişiyor ama altı ile çok çalışma var. Yani beş sayıp alıyoruz, beş sayıp veriyoruz. Öyle de anlatılabilir. Bunu yaptığımızda e, vagus etkin bir şekilde devreye giriyor nefes verirken, kalbimiz yavaşlıyor ve e, kalp hızı değişkenliği dediğimiz bir parametre var benim çok önemsediğim. O yükseliyor. Kendimizi daha sağlıklı, daha dingin bir modda e, yaşatmış oluyoruz.
Peki hocam, sizce bir dakikada yapılabilecek en etkili nefes egzersizi hangisidir?
Aslında şöyle, ben üç yüz altmış beş solunumu biraz önce de tarif ettim. Yine birlikte de aslında yapabiliriz. üç yüz altmış beş solunumu Solunum egzersizlerinin eğer bir alfabesi olsaydı birinci harfi olurdu diye söylüyorum ben. Solunum hızımızı dakikada altıya indirdiğimiz ve beş saniye nefes alıp beş saniye nefes verdiğimiz, eşit alıyoruz, eşit veriyoruz. Ve bunu bir dakikada da etkisini alırsınız. Ama günde üç yüz altmış beş dememizin amacı şu: sabah, öğlen, akşam beş dakika boyunca solunum hızımızı dakikada altıya indiriyoruz. Ve bunu üç yüz altmış beş gün boyunca yapıyoruz. Yani bizi dinleyen arkadaşlara en basit olarak bunu önerebilirim.
Hı hı.
Bunu yaşamın bir parçası haline getirebiliriz. Örneğin ben e, ofiste ayakta bir iş yaparken mikrodalgaya bir şey koydum, beş dakika beklerken hemen bir solunum egzersizi yaparım. Solunumu yavaşlatırım. E, araya tutmalar eklediğim egzersizler var ama herkesin pratik olarak yapabileceği eşit alıp verdikleri solunum hızlarını işte beş sayıp al, beş sayıp ver. Hızlı mı geldi? altı sayıp al, altı sayıp ver. Çok mu yavaş geldi? dört sayıp al, dört sayıp ver. Yani yeter ki böyle e, farkındalıkla birlikte beş dakika. E, çalışmalar artık günde sadece beş dakikalık solunum egzersizlerinin e, bizim modumuzu yükselttiği, yani well-being düzeylerimizi de iyileştirdiğini gösteriyor. iki bin yirmi üç yılında Stanford Üniversitesi'nden e, Cell Reports'ta yayınlanan bir çalışmada mesela fizyolojik iç çekme solunumunu onlar gündeme getirdiler. O da yani iki alış bir veriş şeklinde ama solunumun temel felsefesi nedir dersen yavaşlatıyoruz. Dakikada altıya, beşe, yediye indiriyoruz ve veriş süresini birazcık uzatıyoruz. Hani bir süre sonra verişi uzatarak vagusu uzun süre devrede tutabiliriz.
Peki bir insanın böyle well-being'ini yükseltmesi için, iyi bir pozisyona getirmesi için solunum dışında hayatına katması gereken başka neler olabilir?
Çok güzel bir soru. Çünkü bu bir paket. Yani ben her zaman solunumu önceliyorum ama çünkü bu çok elimizin altında ve hiçbir şey yapmadan, harcamadan hepimizin bireysel olarak farkındalıkla kazanabileceği bir durum. Ee, solunumun dışında e, kaliteli bir uyku, düzenli egzersiz. Yani uyku ve egzersiz için artık şöyle bir ifade kullanılıyor. Kendi kendini güçlendiren tedavi yöntemleri diye. Dolayısıyla zaten kontrollü solunum egzersizleriyle güzel bir uyku garanti. E, düzenli egzersizle de yine vagusumuzu bakın, düzenli egzersiz yapan, her gün işte aerobik antrenmanını, direnç egzersizlerini yapan bir insan oturduğu zaman vagusu otomatikman daha aktif oluyor. Bu da çalışmalarla gösterilmiş. E, beslenme tabii e, çok değerli. Özellikle e, Akdeniz tipi beslenme bizim vagal aktivitemizi yükseltiyor. Omega üçten zengin bir beslenme. Neden? Çünkü vagusun bağırsaklarımızın üzerinde kolları var. O beyinden çıkar iki yandan, bu şah damarımızın yanlarından seyreder. İşte yemek borusunun etrafından e, şeye geçer, karna geçer ve bağırsakların üzerinde ellerini sonlandırır. Niye oralara dokunuyor? Bağırsakların üzerinde içinde ne var ne yok onları gözetlemek için.
Ne yedik, ne içtik, serotonin ne kadar, dopamin ne kadar, kortizol gelmiş mi, yağ asitleri sentezlenmiş mi, mikroplar ne alemde, bütün bunları gözetler ve onlar ne kadar iyiyse, mesela laktobacilluslar, bifidobakteriler, probiyotik diyoruz bugün. Onlar ne kadar zenginse mikrobiyotada vagus o kadar mutlu olur. Bizi de o kadar mutlu eder. Bunların hepsi bir paket. İlişkilere hiç değinmedik Hande'cim. İlişkiler de bizim için çok güçlü bir sağlık kaynağı. Ee, yine son zamanlarda çok e, sosyal medyada paylaşılıyor. Ben iki bin yirmi bir yılında ilk paylaşımlarımdan biridir. Çok güzel bir çalışma yapılmıştı. Ee, bin dokuz yüz otuz dokuz iki bin on dört yılları arasında e, Harvard'da okuyan ya da Harvard mezunu iki yüz elli kişi civarında sanıyorum. Bir de Boston'ın fakir mahallelerinden gençleri aldılar. Orada da yine dört yüz otuzlu bir rakam vardı. Bunları her yıl düzenli olarak izlediler. İşte ne yapıyorlar, ne ediyorlar, sağlıkları nasıl gibi. Fakat gelinen noktada görüldü ki aslında ister Boston'ın fakir mahallesinde olsun, isterse Harvard'da okumuş olsun. Kennedy'lerden birisi de bu grubun içindeymiş hatta. Ee, olay ilişkilerde bitiyor. Yani e, güzel aile, sevgi, şefkat dolu ilişkileri olan bireylerin e, nerede yaşarlarsa yaşasınlar, ne iş yapıyor olsalar da sağlıkları daha güçlü, daha az hastalanarak yaşlanmışlar. Dolayısıyla ilişkilerimizi de her zaman beslemeliyiz. Hayatımızda her zaman sevgi olmalı, şefkat olmalı. Hatta sevgi şefkat meditasyonu dediğimiz bir meditasyon var. Kendimize güzel olumlamalar gönderdiğimiz. O da vagusu çok güzel aktive eder. Bunların hepsi bir paket. Bunları gerçekleştirdiğimizde well-being düzeylerimiz yüksek, stres yönetimini güzelce yapabildiğimiz bir hayat yaşarız diye düşünüyorum.
Anlattıklarınız çok önemli, çok dikkat çekici ve hepimizin hayatında zaman zaman inişler çıkışlar tabii ki oluyor. Dengeyi kaybettiğimiz anlar oluyor. Dengeyi kaybettiğimizin ilk sinyalleri ne olur hocam vücutta?
Uyku bozukluğu olur. Yani bu söylediğim şeylerden gidersek yaşam heyecanımızı kaybederiz. Stres bizim dengemizi kaybetmemiz için bir araçtır aslında. Ve ani olarak dediğim uyku bozukluğu, işte kendimizi kaygılı, huzursuz hissetmek, bağırsak sorunları çıkabilir. İşte kabız oluruz, ishal oluruz. E, kulak çınlamaları oluyor, bazen kulakta uğultular oluyor. O da böyle e, vagusun iyi çalışmadığının bir göstergesi olabiliyor. Ağrılar oluyor vücudumuzda, anlamıyoruz nereden geldi bu falan diye. Ama e, dengesizlik uzun süre devam ettiği zaman ne olur? İşte yüksek tansiyon olur, şeker hastası oluruz, İnsülin direnci diyoruz. Bugün toplumda insülin direnci ne kadar yaygın? Bunun geri planında işte sağlıksız yaşamak ve stres modunda yaşamak da yatıyor.
Ee, onun dışında kalp damar hastalıklarıyla yüzleşebiliriz. Herkes antidepresan kullanıyor. <laughs> Aslında antidepresan kullanmak yerine bir farmakolog olarak şu solunum egzersizlerini, hani farkındalık uygulamalarını, sağlıklı beslenmeyi, ek, düzenli fiziksel egzersizi, uyku kalitesini iyileştirmeyi, yani şunları biraz çabalayarak hayatımıza alsak her şey çok daha güzel yolunda olur diye düşünüyorum.
Siz peki kendi well-being'inizi korumak için neler yapıyorsunuz?
Açıkçası ben bu anlattıklarımın hepsini yaşamış ve tükenmişliğe girmiş bir e, birey olarak e, söylüyorum bunu. Çünkü yıllar önce işte bu aktivitelerime yönelttiğim, yöneldiğim noktada hakikaten artık e, yaşamın anlamını yitirdiği, kendimi sürekli olarak e, kötü, yorgun, huzursuz, mutsuz hissettiğim bir dönemden geçtim. E, neler yaptım der, dersen Hande'cim, e, bir kere egzersiz hayatımda her zaman var. Yani bunu insanlar bazen gözlerinde büyütüyorlar. Ben eğitim verirken danışmanlıklarım da oluyor bazen. E, Yani egzersizi gözümüzde büyütmek yerine yaşam biçimimize monte etmemiz lazım. E, Bir yere giderken işte yürümemiz mümkünse hemen oraya yürüyerek gitmek gibi. Ya da ne bileyim dışarıda yürüyemiyorsam evin içerisinde benim koşu bandım var mesela. Şimdi koşu bandını kullanıyorum. Yoksa evin içerisinde yürüdüğüm günler de oldu. Ee, ya da şimdi spor salonuna gitmiyorum. İşte evde pilates bantlarıyla direnç egzersizleri çalışmaya çalışıyorum. Benim şeyim bu. Yani egzersiz yaklaşımım bu. Kimisi yüzer, kimisi tenis oynar, kimisi basket oynar, futbol saha maçı yapılır falan. Bunların hepsi egzersizdir. Bir şekilde hayatımıza monte etmemiz lazım. E, uyku kalitemizi iyileştirmek sirkadyen ritmi düzenlemekten geçiyor. Yani e, çok geç saatlere kadar kalmamak, e, en azından on bir gibi, hadi bilemediniz on iki gibi yatağa geçmek lazım. Çünkü o işte akşamları hormon dedik ya, işte melatonin zaten dokuz ondan itibaren yükseliyor. En önemlisi büyüme hormonu. O ilk anda büyüme hormonu güzel bir pik yapar ve bizi e, besler diyelim hani çok basitçe. Bunları kaçırmamak lazım. Sabahları da makul bir saatte uyanıp güneşi görmek, güneşin e, enerjisini almak. E, sabahları da gözümüzden giren, cildimizde hissettiğimiz güneşin e, mavi ışık değil de e, uzun dalga boylu ışınlarının bizim hücrelerimizde melatonin sentezlettiği artık gösterildi. Dolayısıyla özellikle öğlen saatlerinde e, o güneş ışınlarıyla şöyle biraz temas etmekte fayda var. O gömlekten de geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla hani kıyafetle bile çıksak o etkisinden faydalanırız. Beslenmem e, kötüydü. Yani iyi olduğunu düşünürken yanlış beslendiğimi fark ettim. İşte sağlıklı yağları hayatıma aldım. Akdeniz tipi beslenmeyi e, kesinlikle bir şey, yaşam biçimi haline getirdim. Aralıklı orucu ekledim ben. Aralıklı oruç tabii e, çok farklı biçimleri var. O yüzden de bilimsel olarak kafalar biraz karıştı. Ben e, zaman sınırlamalı oruç kullanıyorum. Yani günün belli saatinde yiyorum. Akşam Menümden sonra, yani altıda yemeğimi yedikten sonra ağzımı kapatıyorum. Benim oruç kısmım burası. Ondan sonra on dört saat, on altı saat bir şey yemeden ertesi gün o şekilde başlıyorum. O da işte açlık periyodunda yenilenmeler oluyor onlarla ilgili. E, solunum egzersizleri ve meditasyonu düzenli olarak hayatıma aldım. Öyle ki yani onları yapmadığım zaman zaten bir eksiklik hissediyorum. E, onlarla birlikte devam ediyorum. E, böyle olunca da yaşam daha güzel akıyor. Etrafımla ilişkilerim daha iyi oluyor. Aile bireyleriyle ilişkilerim daha iyi oluyor.
Evet.
Yani böyle daha e, yumuşak bir şekilde hayata dahil oluyorsun. Herkese tavsiye ederim. Tabii ki herkesin yaşam koşulları çok farklı ama e, diyorum ki biraz bencillik yapalım. Yani kendimize özen gösterelim. Çünkü bize bizden daha yakın olan birisi yok. Yani biz kendimize ne kadar iyi olursak, kendimizi iyileştirme gücü en yüksek olan kişiler kendimiziz. O yüzden kendimize önce özen göstereceğiz. Sonra etrafımızdaki ilişkilerle de bunu görüyoruz zaten. Her şey çok daha iyi oluyor.
Peki hocam, son olarak bu videoyu seyreden tüm izleyicilerimizin aklında kalması açısından tek bir cümle söylemek isteseniz ne söylerdiniz?
Yaşamda denge çok önemli. Benim zaten tek bir cümle olmadı ama dengede ve mutlu kalın diye bir sloganım var.
Evet.
Ee, çok önemsiyorum o sloganı. Ee, çünkü bu anlattıklarımdan yola çıkarak her şeyden önce dengede olmak üzere çabalamalarını arzu ederim. Çünkü bu kendiliğinden mutluluk hissini getiriyor.
Vahide Hocam, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler, donanımlı detaylar için. Ee, sizi en kısa zamanda tekrar programımızda farklı konularla da ağırlamak istiyoruz.
Olur, tabii ki mutlu olurum.
Desteğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, çok başarılı bir program olarak gördüm aslında Sağlık üç yüz altmışı. Bu şekilde de devam edeceğinden eminim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun anneciğim.
Sağlık üç yüz altmışta bu hafta farmakoloji profesörü Sayın Vahide Savcı'yı konuk ettik ve daha çok dengede kalmak, iyi olmak, well-being koşulları hakkında önemli bilgiler aldık. Önümüzdeki hafta farklı bir konukla ve konuyla tekrar karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.